Hakan Usta'ya geldik. Neyiniz meşhur?
Yağlı kara yiyeceğiz, küşleme, kemiğinden ayıtlanmış kaburga, special Adana ve istek üzerine kanat ızgara. Bazen her şey parayla değil. Şu mutluluğu satın almak kolay. Fırınımızda Adana usulü yapılan ekmeğimiz.
Evet, sanayi lezzetlerini denemeye geldik. Kaburgacı Hakan'da kebaplardan deneyeceğiz. Arkadaşlar, Hakan Usta'ya geldik. Otopark müsait, bana yardımcı oluyor. Bu ne oluyor?
Bu yağlı kara. Şu. Şu kaburga.
Hı.
Küşleme.
Beyaz abi 4 numaraya girdin mi? Biraz da.
İkramlar taze, sınırsız. Adana söyledik, yağlı kara söyledik, kaburga söyledik. Burada kömürde usul usul pişiyor. Yemekten sonra da ekran var.
Aşağı in hadi.
Tamam. Aha. Neredeyiz?
Efendim Kaburgacı Hakan Usta'dayız. Kazım Karabekir'de tabii ki.
Ne yiyeceğiz?
Et sanatçısının yanında. Yağlı kara yiyeceğiz, küşleme, kemiğinden ayıtlanmış kaburga, special Adana ve istek üzerine kanat ızgara.
Neyiniz meşhur? Oo, ikramlar nasıl?
Efendim 8 çeşit.
Bittikçe devamı geliyor. 10 çeşitten de özel salatamız, közlenmiş biberimiz artı limitsiz künefe efendim.
Hı hı. Allah Allah, biz 3 kişiyiz.
Tabii ki efendim.
3 tane yiyebiliyor muyuz?
Aynen efendim. Aynen efendim.
5 tane yiyebiliyoruz.
Kesinlikle.
<laughs>
Servis personeli devamlı tamam mı? Tek parolamız devamlı tamam mı efendim?
Aa. <laughs> Eyvallah.
Başka bir şey yok. Bravo Cuma, bravo.
Tamam. Heyecanla bekliyoruz abi.
Şeref duyarız efendim.
<laughs> Ankara'da şöyle ortam da zor ya soba başında.
Yok ya, aşağı baksana.
Vallahi.
Bir tane. Her zamanki gibi Mersin'den gelen kendi ürünümüz, özel şalgamımız.
Organik, doğal.
Evet, bu arada sunumu şöyle yapıyoruz efendim. Sunum şöyle.
Aa, Adana'da da böyle yapıyorlar çarşıda.
Aynen efendim. İstek üzerine havuç birli, ikili, kesinlikle erinmek yok. Bu efendim şalgamımız.
Aa, çok güzel.
Şimdi sıra kendi ev yoğurdumuzda yaptığımız ayranımızda. Çok da köpüklü vermiyorum ki efendim. Müşterimizin hakkı bizde kalmasın. Bol bol içsin diye. Aynen şöyle.
Vallahi renginden, yoğunluğundan belli güzelliği.
Aynen. Efendim sunumlarımız şöyle.
Eyvallah.
Farkımız Hakan Usta. Efendim öbür şubemizde, kara fırınımızda Adana usulü yapılan ekmeğimiz hijyenik bir şekilde böyle bittikçe geliyor.
Taptaze geldi şu an yine.
Aynen. Aynen efendim.
Eyvallah. Çok lezzetliydi bu da kebapların altında.
Efendim etlerimiz, kaburgadan yapılan bıçak kıyması Adana'mız 250 gram, yağlı karamız, hemen yanında kemiklerinden ayıklanmış kaburgamız, köy biberimiz, Adana lavaşımız, acı biber de istek üzerine geliyor efendim. Şimdilik misafirlere efendim Adana'mıza bir tatmaya başlayalım şimdilik.
Hangisinden başlayalım? Tamamdır. İçecekler de geldi. Mis gibi. Tamam, teşekkür ederiz.
Yoğurdumuz ev yoğurdumuz efendim.
O da organik, doğal.
Evet. Çiğ köftemizi ustalarımız burada kendisi hazırlanıyor.
Evet.
Turşumuzu bir anneliğiyle personelimiz yapıyor. Yani kısacası dışarıdan bir şey almıyoruz. Afiyetle efendim, buyursunlar.
Teşekkürler. Ben de ustanın tavsiye ettiği gibi Adana'dan başlayacağım. Lavaşın içine Adana'yı aldım. Biraz sumaklı soğan aldım. Çok iyi.
Geldi.
Dur. 1 2 3 de bana. Her zamanki gibi ikramlara devam. Künefe her müşterimize sınırsız ikram.
Hayda. Künefe de mi sınırsız?
Aynen efendim. Sadece elemanlarımıza devam mı tamam mı diyoruz. Ondan sonra sunuyoruz.
Tamam. Eyvallah, elinize sağlık, teşekkür ederim.
Ye kardeşim ye.
Alın bakalım.
Çek bakalım.
Sen bu amcaoğullarına bakma. Bunlar Gönül Dağı'ndaki Ramazan Kaya'yı tanır gibi aynı.
Aynen. Oh, karnımız şişti. Muazzam bir et yedik. Ya Adana, Ankara'da yediğim en iyi Adana olabilir. Şimdi yine ikram olarak künefe geldi. Künefe de sınırsızmış. Yani hiç o Aspava'nın ince, tatsız künefelerine de benzemiyor zaten. Farkı da tabi buradadır muhtemelen. Tadına bakacağız şimdi bunun.
İstersen sobanın başında künefe yapıp çay içer.
Sıcacık.
Bazen her şey parayla değil. Şu mutluluğu satın almak kolay. Şu keyfe bakar mısın? Çay, künefe, yok soba. Bir de odun atarsak daha güzel olmaz mı? Hayat bundan ibaret. Ömrümüz gelip geçiyor. Günü gün yaşayalım.
Ankara'da benim kafayı toparlayan ortam. Mis.